Suluydu yani. Evet.
Çok, çok duru.
Onun bir kıvamı olacak yani.
Tabii terbiyesi yok gibiydi.
Aynen, terbiyesi yoktu, kıvamı yoktu, tadı yoktu.
Yani yapmış ama yok gibiydi. Tadı yoktu, tuzu yoktu.
Hani onlar tarhana çorbasını ama tarhana çorbası ondan güzel olmuştu.
Ay yok, tarhana tarhana gibiydi canım.
Şimdi Allahça yani.
Daha başka nasıl olur ki? Gayet güzeldi tarhana. Ekşi dediler.
Aynen öyle, ekşisi.
Tarhana yapısı gereği ekşi olur zaten.
Heh, aynen öyle yani.
Kol böreği de evet güzeldi, çıtırdı, inceydi.
Çıtırdı, evet.
Fakat falafel, bak bu haftanın yemeği falafel yaptın mı sen daha evvel?
Hiç olmamıştı.
Denedim. İlki biraz dağıldı. İkinciyi kurtardım. Şimdi sistemini öğrendim.
Üçüncü de inşallah en iyisi çıkar bugüne.
<laughs> İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Bugüne çıksın çünkü en iyi falafeli de seçeceğiz.
İnşallah.
15.000 TL veriyoruz. 0543'lü numaramızı lütfen arayınız. Eğer yarışmacı olmak istiyorsanız Zuhal Topal'la Sofrada Instagram hesabından veya fox.com.tr üzerinden de bize ulaşabilirsiniz. Evli olmanıza da gerek yok. Ne sözlü ne nişanlı genç hanımlar yarıştılar da birinciliği kimselere kaptırmadılar. Bakınız 18-20 yıllık gelinlerimiz yapamazken bir yıllık gelinlerimiz, bir aylık gelinlerimiz, henüz gelin olmamış gelin adaylarımız muhteşem performanslar çıkarabiliyorlar.
Ne yapıyor?
Hep söylüyorum, el lezzeti başka bir şey. Mutfağa olan ilgi, merak, yetenek, kendini geliştirmek bambaşka bir şey. Dolayısıyla bu ne yaşa bakar, ne başa bakar, ne de kaç yıllık evli olduğuna bakar. Değil mi Derya?
Evet yani.
Sonuçta el lezzeti diye bir şey de var mı? Var.
Sütün içinde bekleyen çökertme kebabının etlerine rendelenmiş soğan suyu sıkıldıktan sonra sarımsak doğranıyor. Ardından zeytinyağı, pul biber, toz biber ve karabiber konuyor.
Bu arada düdüklüde ne var? Kuzu eti mi?
Evet, kuzuyu koydum.
Tamam.
Etimi marine yapacağım.
Marine ettin etini. Aa bak güzel.
Evet.
Karabiber, sarımsak, yağ, tuz.
Aynen.
Güzel.
<laughs> Nohutumu haşlayacağım.
Nohutunu haşlayacaksın.
Sonra hemen tatlıma geçeceğim.
Ay hemen de cheesecake. Tabii onun donması lazım.
Ay evet.
Bak alt tabanının kıtır kıtır sert olması lazım. Mesela ben cheesecake yaptığım zaman severim.
Evet, sizin çok sevdiğinizi biliyorum.
Birazcık badem tozu koyarım alt tabanına. <laughs> Müthiş bir lezzet verir. Müthiş. Üstünün iyi donması lazım.
Evet, aynen.
Yumuşacık.
Haftanın yemeği falafel için haşlanacak nohutlar düdüklü tencereye alınıyor.
Evet ben gidiyorum kızlar.
Tamam, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Lütfen tadınız yemeklerinden gelinize. Tamam öyle kendi haline de bırakmayın yani siz yapmıyorsunuz diye.
İnşallah, inşallah. Aynen. Aynen, aynen öyle.
Siz önemlisiniz burada.
Aynen.
Kayınvalideleri mutfakta es geçmiyoruz. Dinleyin annenizi. Yönlendirebilir. Bunlar tamam, bunlarda bir sıkıntı yok. Hele burada mikser varken zaten benim gözüm arkada kalmaz değil mi?
Kalmaz.
Tabii ki Zuhal Hanım, hiç merak etmeyin.
Gidiyorum ama bir bakayım nereye gidiyorum.
Zuhal Hanım aman Allah'ım, pantolonunuz yırtılmış.
O da böyle.
Yani. <laughs>
İşte küçükken beşikten düşürmüşler. Bıngıldak oynayınca artık yapacak bir şey kalmadı. Onu da öyle kabul ettik. Ne yapalım?
Gelin hanım şu ana kadar neler yaptın?
Çorbamın etini koydum.
Marine sosuna neler koydun?
Etimi koydum.
Ne eti?
Dana antrikot. Bir çay bardağı süt koydum. Soğanın suyunu koydum. 3 diş sarımsak. Biraz yağ. Baharatlandırdım. Karabiber, pul biberle. Tuzsuz.
Buzdolabına koyacağım dinlendir.
Marine sosunda bekletilen dana antrikot buzdolabında bekletiliyor. Anneciğim hem maske hem gözlük çok yakıştı.
Gözlükte çok gözüm görmüyor ki. <laughs>
Tarz oldun anneciğim.
Annem süslüdür zaten.
Zaten süslü diyorlarmış, doğru mu?
Evet, bir düğüne gittiğimizde hemen şey yapar. Bana da şuralarımı sürün kızlar falan. Hani böyledir yani.
O kadarcık da olsun yani.
Yarışmacımız cheesecake'in bisküvili tabanı için tereyağı eritiyor. Anneciğim sen daha önce cheesecake yedin mi?
Evet yedim. Gelinim yapıyor devamlı.
Acaba diğer kayınvalideler de yedi mi?
Vallahi onları bilemeyeceğim yani.
Cheesecake'i biliyorlar mı acaba?
Bilmiyorum vallahi.
Sence kim biliyordur, kim bilmiyordur?
Ben de biraz Canan Hanım belki yemiştir.
Ayşe Hanım biliyor mudur?
Bilmiyor herhalde. Bilemez herhalde. Bilmiyorum ama.
Peki Kadriye Hanım?
Kadriye Hanım da bilmiyorum pek yani.
Cheesecake. Ben hiç öyle bir şey duymadım. İlk defa duyuyorum.
Cheesecake tabanı için rondodan geçen bisküvi ve fındıkların üzerine eriyen tereyağı dökülüyor. Ne kadar yağ kullandın?
125 gram tereyağı.
Tereyağı mı? Tereyağla iyice karıştırılan bisküvi ve fındıklar kek kalıbının tabanına yerleştiriliyor.
Üzerine kremasını yapıp fırına koymak istiyorum. Çünkü bir saatte pişecek bu. O yüzden acele etmem lazım.
Tarifini internetten mi öğrendin?
Yok, dediğim gibi çok yapıyoruz bunu evde. 5 kız kardeşiz biz.
5 mi?
Evet, bir tane erkek kardeşim var. Ve biz toplanırken çok yaparız böyle şeyleri. Salatalar, tatlılar. Benim çocuklarım da çok seviyor.
Kaç çocuğun var?
2 tane, bir kızım bir oğlan.
Cheesecake tabanı buzdolabına alınırken kreması için hazırlık yapılıyor. Hanımlar, çökertme kebabının yanında hiçbir şey yok.
Yok, çünkü kendi başına bir yemek zaten o.
Pilav bile yok.
Ama eti var, pilav olmaz dediler. Biz de yapmadık pilavı yani.
Patates var altta, üstünde yoğurt, üstünde et, sosu. Kendi başına bir yemek zaten.
Kaç paket labne kullanacaksın?
600 gram ama ben şey yapamadım. Tam 600 gram yok. Şunu da yarısından biraz fazla.
Şimdi 600 gram oldu mu?
Oldu, benim göz kararı.
Anneciğim, tam 16 yıllık tecrübeli bir gelinin var. Ama yarışmamızda tecrübeli gelinler büyük hatalar yapıyor.
İnsanlıktır olabilir de yani. Hatasız kul olmaz. Tecrüben de olsa bazen oluyor yanlışlıklar yani.
Sen gelinine güvenmiyor musun?
Hayır, ben gelinime güveniyorum. Gelinimin arkasındayım.
Peki Fadime ile neden katılmadın?
Fadime'ye de güveniyorum. Çünkü o katılmak istemedi. Gelinim istedi. Büyük gelinim istedi.
O gelinin kaç yıllık?
O da 12 yıllık gelinim.
Kremaya ne kadar şeker koyacaksın?
<laughs> Bir çeyrek kadar falan.
Bir çeyrek mi?
Ne bileyim.
Bir çeyreği de ilk defa duyuyorum. Saat mi bu?
<laughs> Değil de işte. Ya ben aslında ölçü kullanmıyorum. Bana şimdi soruyorsunuz, ben size söyleyemiyorum. Ya ben her şey göz kararı yaptığım için O yüzden ölçü kullanmıyorum.
Cheesecake'e devam eden yarışmacımız hazırladığı kremaya bir paket hazır krema karıştırıyor. O getirdiğin nedir?
Nişasta.
Kendi nişastanı mı getirdin?
Evet. Yaban Mersin'de kendim şey yaptım. Çünkü bildiğim yerden aldım.
Kaç yumurta kullanacaksın?
3 yumurta koydum. Çırpıyorum miksersiz.
Anneciğim, dünkü revani nasıldı?
Bana göre iyiydi ama biraz şerbetsizdi. Evet. Şerbetli pişmesi falan güzeldi yani.
Dünkü gelinimize en yüksek puanı da sen verdin.
Evet ben verdim. 5 puanı ben verdim. Öbürleri 4 verdi ya.
İnşallah Kadriye Hanım unutmaz.
İnşallah yani içeride öyle bir şey söylemedi. Sen bana 4 verdin dedi. Nasıl? Ben dedim ben sana 4 vermedim. Ben sana 5 verdim dedim.
Yoksa sizi karıştırdı mı?
Evet yani ona göre yanlış şey almayayım bilmiyorum.
Aman anneciğim, masada hatırlat, unutmasın.
Vallahi yani aynen öyle 5 verdim. Kendi de dedi ki 5 verdi bu dedi.
Sonra sen bana 4 vermiştin der, 3'ü basar.
Ay, vallahi yapar Kadriye Hanım yapar yani.
Yapacak bir şey yok.
Şengül Hanım. Ben şimdi ona 3 versem olur mu? Olmaz. Ya ben kendime yakıştırmam.
Bu arada ne koyuyorsun gelin hanım?
3'ü verirse yani güzel de olursa
O da vicdan azabı çeker. Bak dün üzüldüm dedi yani.
3 veremez yani.
Zehra, hakkını aramak için konuşacak mısın?
Konuşurum. Yetiştirirsem güzel de lezzetlerini de ben tadacağım. Güzel olursa 3 kabul etmem yani.
Kendini korur musun?
Yani evet korurum tabii.
Kremaya başka ne koydun?
Nişasta koydum, un koydum.
Rondodan geçen yaban mersinleri cheesecake'in kremasına karıştırılıyor.
Yaban mersinli cheesecake. Hep de benim şansıma herhalde. Bunları nereden buluyorlar bilmiyorum ki. Onların isimlerini kendileri uyduruyor galiba.
Zehra, istediğin gibi olmadı mı yoksa? Sanki moralin bozuldu.
Hayır bozulmadı.
Moralini düşürme. Hayır moralini düşürme.
Oldu mu gerçekten?
Hayır oldu oldu, güzel oldu rengi.
Yoksa ağlıyor musun?
Çok ben ağlarım. Her şeyde ağlarım.
Ne zaman ağlarsın Zehra?
<laughs> Çok sinirlendiğim zaman çok ağlarım.
Kocan seni çok mu ağlattı?
Yo.
Çıktığınız ilk zamanlar kocanı çok terk ediyormuşsun.
Evet, aynen çok terk ettim onu.
Hem de 5-6 defa terk etmişsin.
Her şeyine kızardım onun.
Mesela neye?
İlk buluştuğumuzda şortla gelmişti mesela.
Şortta mı?
Evet, ben çok şık giyinmiştim her zamanki gibi.
Seni ciddiye almamış mı?
Evet, öyle düşündüm.
Sen de hemen bıraktın mı?
Ve derdim ki, tabii akşamını bıraktım, o da şok oldu adamcağız. Hani bu niye beni bıraktı diye.
Hızlı ol kızım, hızlı.
Ondan sonra bir kere buluşmaya geç geldi diye bıraktım. O zaman da şaşırmıştı beni niye bıraktı diye. Tokatlı diye istememiştim.
Dolapta dinlendirilen cheesecake'in bisküvili katı yaban mersinli kremayla kapatıldıktan sonra fırına veriliyor.
Cheesecake sürekli yediğim bir şey. Yani gelinim bunu en kötü haftada bir kere yapıyor. Tadını da iyi biliyorum. Ona göre yorumum olacak. Kıyaslayacağım ya en azından.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.